Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda sizlere verdiğim çalışma, üslü sayılar çalışma kağıdının bana ait olan kısımların bazı soruların çözümlerini yapacağım. Hepsini yapmayacağım. Ee, cevap anahtarını gönderirim size zaten. Şimdi öncelikle birinci soruda ne diyor? İşaretlerini belirleyin diyor. Şimdi şöyle bir tekrar edelim. Ne demiştim? Ee, taban negatif <clears throat> ise eğer kuvvet çift ise işaret artı, eğer kuvvet tek ise işaret eksi demiştim. Tam olarak bunu yapacağınız bir şey. Bakacaksınız kuvvet tekse eksi, kuvvet çiftse artı. Ama bundan önce de size şey demiştim. Bir gerçek parantez vardı, bir de yalancı parantez vardı. Şimdi gerçek parantez, yalancı parantez. Kimdi bu gerçek parantez? Kimdi bu yalancı parantez? Şimdi gerçek parantez bir kere parantezinizin üzerinde kuvvet olması gerekiyordu. Yani eksi iki üzeri dört gibi. Yalancı parantezde ise parantezin üzerinde bir kuvvetinin bulunmaması gerekiyordu. Eğer parantezin üzerinde bir kuvvet bulunmuyorsa demiştim ki bu parantezi hayatınızdan gönderebilirsiniz. Yani elinizde eksi iki üzeri dört kalır. Ve bunun işareti ne demiştim? Burada kuvvet sadece ve sadece sayıyı etkiler. İşarete hiçbir katkısı yoktur. Bunun işareti de eksidir demiştim. Tamam mı? Hatırlatmalarımı yaptım. O zaman şimdi baktığım zaman mesela eksi üç üzeri dört. Bir kere parantez gerçek. Parantez gerçek olduğuna göre tek mi çift mi onu kontrol ediyorum. Taban negatif, kuvvetim çift. İşaretim artı. Niye yazmıyorsun? Taban negatif, kuvvetim tek. İşaretim eksi. Taban negatif kuvvetim çift artı. Taban negatif kuvvetim tek eksi. Taban negatif kuvvetim tek eksi. Buradaki olay yalancı parantez. Yalancı parantezde parantezin üstüne bir kuvvet yoksa yalancı parantez olduğunu algılarım. Ve burada kuvvetin biliyorum ki işareti hiçbir katkısı yoktur. Eksi. Yalancı parantez kuvvete bir katkısı yok. Eksi. Taban negatif kuvvetim çift, işaretim artı. Taban negatif kuvvetim tek, işaretim eksi. Taban negatif kuvvetim çift, işaretim artı. Anladık mı burayı? Bu bölümü bu şekilde yapacaktınız. Geldim ikinci bölüme. Üslü ifadelerin değerlerini belirleyin demişim. Yani burada aslında istediğim şey öğrenci hem çarpma işlemi yapsın, hem işaretlere dikkat etsin, ee, hem de sayıları çarpabilsin. Yani tek isteğim bu. Öncelikle burada parantez yok. Biliyorum ki bu eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden eksi sekiz olmak zorunda değil mi? İşareti koy, sayıyı üç defa çarp. Şimdi baktığım zaman burası taban negatif. Hatta dur açılımı da yapalım size.
Eksi dört çarpı eksi dört. E baktığın zaman taban negatif, kuvvetim çift. İşaretim ne olması lazım? Artı olması lazım. Artı. E dört kere dörtten on altı. Hatta ger- gerçek parantezde yalancı parantezde anlatırken dedik ki gerçek parantezde parantez kullanılır. Eksilerde çarpılır. Yalancı parantezde parantez kullanılmaz. Sadece sayılar çarpılır demiştim. Tam olarak karşılaştırması bu şekildeydi. Burası bildiğiniz iki üzeri altının değeri. iki üzeri altının değeri altmış dört. E, taban negatif, parantezim gerçek. Taban negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi. E, üçün beş defa çarpımı da yüz yirmi beş. Burada parantez yalancı. Yalancı ise yazmaya gerek yoktu. Elimde direkt bu kalıyordu. Buradaki kuvvetin işareti hiçbir katkısı yoktu. O yüzden üçün üç defa çarpımından yirmi yedi, yani cevabım eksi yirmi yedi idi. Ee, aynı şekilde burası yalancı. Yalancıysa işareti koy. iki üzeri dört. Parantezi hayatımızdan atıyorduk. E şimdi baktım buraya. ikinin dört defa çarpımı eksi on altı. Taban negatif. Şimdi burası gerçek parantez. Taban negatif, kuvvetim çift. İşaretim ne olacak? Artı olacak. O zaman üçün dört defa çarpımı da seksen bir. Hatırladık mı gençler? Bakalım başka. Hmm. Şurası mesela direkt parantezsiz vermişim. Eksi üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçtü bu. Yani işareti koy. üçü dört defa çarp. Ee, aynı şekilde burası taban negatif, kuvvetim tek. İşaretim eksi. ikiyi yedi defa çarparsam yüz yirmi sekizden. Ee, aşağıdaki sayıları tepe taklak yapınız demişim. Tepe taklak yapmak için ne yapıyorduk? Aşağıdaki sayıyı yukarı, yukarıdaki sayıyı da aşağı alıyorduk. Bu kadar. bir bölü iki üzeri buradaki eksi dört geliyordu. Bunun başına artı dört olarak konuyordu. bir bölü iki üzeri buradaki eksi altı geliyor. Bunun başına artı olarak konuyor. bir bölü iki üzeri sekiz. Hep de ikileri seçtim. Tamam mı gençler? Şimdi geldim parantezlere. Parantezde bizim için bir şey fark ediyor muydu? Hayır. Parantezin varsa parantezini de al gel diyorduk. bir bölü eksi üç üzeri dört. Çünkü bizim ilgilendiğimiz tek şey kuvvet. Kuvvetin işareti, kuvvetin işareti artı olsun yeter. İşareti artı olsun yeter. Ben başka geri hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. bir bölü eksi altı üzeri beş. Hatırlatayım, hiçbir şey değiştirmeden sadece ve sadece tepe taklak yapıp kuvvetimin işaretini değiştiriyordum. bir bölü eksi dokuz üzeri dört. bir bölü eksi sekiz üzeri dokuz. Hiçbir şey değiştirmeden sadece ve sadece kuvvetimin işaretini değiştiriyorum. Aynı şekilde burada başında eksi mi var? Eksiyi de al gel diyorduk. bir bölü eksi iki üzeri sadece ve sadece kuvvetimin işaretini değiştiriyordum.
Eksi bir bölü üç üzeri altı. Hatta size burada şunu sormuştum. Eksi dedim, oynaktır dedim. Birin başında olur dedim. Tam ortada durur dedim. Bir de aşağıda durur dedim. İstediği yerde durabilir dedim. Bak şu an aşağıda. Şu an tam çizgide. Eksi bir bölü üç üzeri altı. Aa, aynı öğretmen iki defa yazmışım. Eksi istediği gibi ister yukarıda, ister çizgide, ister de aşağıda durur. bir bölü eksi dört üzeri beş. Benim odaklandığım tek şey kuvvetimin işareti. Kuvvetimin işareti halinde hiçbir şey değiştirmiyorum. Bu sefer aşağıda. Aşağıdaki sayıyı da biliyorum ki yukarı almam lazım. E bunu yukarı alırsam üç. O zaman burası dört. Çünkü aşağıdaki bir sayıyı yukarı, yukarıdaki bir sayıyı aşağıya alırsanız değişen tek şey kuvvetinizin işaretidir. E yukarı alırsam iki üzeri yedi. Eksi de artı oldu. Eksi de artı olacak. Eksi de artı olacak. Eksi de artı olacak. Tamam mı gençler? Bu sayfa bu şekildeydi. Geldim dördüncü soruya, tepe taklak yapıp değerlerini belirleyin demiş. Yine aynı şey yapacaksınız ama bu sefer değerleriyle birlikte istemişim sizden. Şimdi dördün karesi. dört üzeri eksi iki pardon. Şimdi bunu aşağı alırsam dördün karesi oldu. bir bölü dördün karesi. E dördün karesi ne? on altı. O zaman burası bir bölü on altı. Şimdi aşağıda yukarı alalım. iki üzeri dört. Değil mi? Tabanım negatif, e, tabanım, kuvvetim negatif. Yukarı alırsam da burası pozitif oldu artık. E ikinin dördüncü kuvvetinden de burası on altı oldu. Şimdi buraya bakayım gençler. üç bölü dördü ters çevirirsem dört bölü üç. E buranın işareti artık artı oldu. Çünkü sayıyı ters çevirdim. E bu da şu demekti. dört üzeri üç bölü üç üzeri üç demekti. O da altmış dört bölü yirmi yedi demekti. Şunu yapalım gençler. Bir kere ben içerideki eksiyle ilgilenmiyorum. Ben sadece sayıyı ters çeviriyorum. O zaman iki bölü eksi bir üzeri üç. E bu da eksi iki üzeri üç. E taban negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi sekiz. Şimdi burada eksi var ama ben eksiyle ilgilenmiyorum. bir bölü eksi üç üzeri üç. Ben sadece kuvvetimin işaretiyle ilgileniyorum. E burada bakıyorum bir bölü eksi yirmi yedi. Bunu ters çevirirsem beş bölü iki üzeri üç. O, bu da ne demekti? beşin üçüncü kuvveti bölü ikinin üçüncü kuvvetiydi. O da beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş bölü sekiz.
Şu güzele benziyor. Şunu yapalım. Şimdi eksi dışarıdaki eksi beni alakadar bile etmiyor. Varsa sadece yukarı taşı arkadaşım. Eksi dördün üçüncü kuvveti. Şimdi eksiyle hala ilgilenmiyorum. Yani bu garibimin bir suçu yok ki, bu hala kenarda duruyor. Şimdi taban negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi. Paranteze alıyorum çünkü sebebini söyleyeyim. Dışarıda bir eksi ve işaretim eksi geleceği için ne olur ne olmaz parantez koymakta bir fayda var. Eksi altmış dört. E baktım şimdi iki eksi yan yana gelmiş. E burası artı oldu. O zaman sonuç artı altmış dörde döndü. Şimdi buna bakarsam bir altındaki örneğe. Yine eksiyle birlikte yukarı çıkartıyorum. Yine kuvvetimin işareti değişti. E, eksi, eksiyi koy. ikiyi dört defa çarparsan eksi on altı. Bunu yukarı alırsam gençler altı üzeri üç. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Kuvvetimin işaretini değiştiriyorum. O da iki yüz on altı. Bakalım başka değişik. Şunu da yapalım. Bunu yukarı alırsak eksi, eksi iki üzeri yedi oldu. Şimdi yine eksiyi koyalım. Bu garibimin hiçbir şeyden haberi yok. Pozitif de çıksa parantez alın gençler. Taban negatif, kuvvetim tek. İşaretim eksi yüz yirmi sekiz. E iki eksi yan yana geldi. Burayı artı yaptı. Yani artı yüz yirmi sekiz oldu. Tamam mı? Bu da bu şekildeydi. E, üslü çarpımlarını yapmanızı istemişim. Üslü çarpımı neydi? Tek taban. Birden fazla da kuvvet vardı artık ve bu kuvvetleri tabanı değiştirmeden kuvvetleri çarpıyordum. Mesela iki üzeri on iki. beş, e, iki üzeri eksi on. üç üzeri, ama bir dakika. Bunu direkt söyleyemeyiz. Çünkü taban negatif. Taban negatif olduğu zaman işaretin belirlemesi gereken bir adam vardı. Bu, bu işaretin belirleyecek olan adam tabanım negatif olduğu zaman. Mesela şimdi bu örnekten gidelim. Şimdi biri çift kuvvet, biri tek kuvvet. İşaretin belirleyecek olan adam parantezimizin üstündeki dışarıdaki kuvvetti. Yani tek. Tamam mı? İşaretin belirleyecek olan sayı, işaretin belirleyecek olan kuvvet parantezimizin üzerinde bulunan kuvvetti. Onu da hatırlatalım. Silelim şuraları. Daha direkt şöyle yapalım. Hı. Şimdi buraya iki üzeri on iki dedik. Buraya iki üzeri eksi on dedik. Şimdi o zaman tabanım negatif, kuvvet tek. İşaretim eksi üç üzeri otuz altı. Tabanım negatif, kuvvetim tek. İşaretim eksi beş üzeri eksi on sekiz. Tabanım negatif, kuvvetim tek. İşaretim eksi dört üzeri eksi altı.
Hiç çift vermemiş miyim ya? Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı dört üzeri eksi otuz iki. Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı iki üzeri eksi yetmiş iki. Tabanım negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi dört üzeri eksi kırk. Tabanım negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi altı üzeri eksi yirmi. Tabanım negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi üç üzeri elli altı. Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı on dört ile altının çarpımı neydi? yirmi dört elde var iki, seksen dört. Eksi seksen dört. Tabanım negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi altı üzeri eksi, eksi ile eksinin çarpımı otuz, orası evet eksi on artı otuz. Şurayı silsek yeter bize. Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı yedi üzeri eksi yirmi dört. Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı dokuz üzeri eksi on iki. Tabanım negatif, kuvvetim tek, işaretim eksi iki üzeri eksi on sekiz. Burada pozitif zaten direkt dokuz üzeri eksi otuz. Burada pozitif üç üzeri eksi yirmi sekiz. Burası tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı beş üzeri eksi kırk sekiz. Tabanım negatif, kuvvetim çift, işaretim artı üç üzeri eksi on dört. Burası da bu şekildeydi gençler. <clears throat> Şimdi burada ikinin, üçün veya beşin kuvveti biçiminde yazmanızı istiyordum. Hadi ikinin, üçün, beşin kuvvetlerini bir hatırlayalım. iki, dört, sekiz, on altı. De bunları şu şekilde yazarsak daha şık olur. iki üzeri üç, iki üzeri dört, otuz iki, iki üzeri beş, altmış dört, iki üzeri altı, yüz yirmi sekiz, iki üzeri yedi, iki yüz elli altı, iki üzeri sekiz, beş yüz on iki, iki üzeri dokuz, bin yirmi dört, iki üzeri on. üç üzeri bir, üç, üçün karesi dokuz, üç üzeri üç, yirmi yedi, üç üzeri dört, seksen bir, üç üzeri beş, iki yüz kırk üç. beş üzeri bir, beş, beşin karesi yirmi beş, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, beş üzeri dört de altı yüz yirmi beş. Şimdi ne diyor? dokuz üzeri dört. Şimdi dokuz neydi? üçün karesiydi. Bir de tepesinde dört olduğuna göre e, bu bildiğimiz üslü çarpımına döndü. iki ile dördün çarpımından üç üzeri sekiz. yirmi e, yok dört üzeri yedi yapalım. Şimdi dört ikinin karesi. Bir de tepesinde yedi var. O zaman iki üzeri on dört. otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi altı var. iki üzeri eksi otuz. sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Bir de üzerinde eksi dört var. iki üzeri eksi on iki.
yirmi beş beşin karesi. Bir de tepesinde eksi dört var. Üstü çarpımından beş üzeri eksi sekiz. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi dört var. beş üzeri eksi on iki. iki bin kırk sekiz ikinin on birinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi üç var. iki üzeri eksi otuz üç. altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi dört var. beş üzeri eksi on altı. seksen bir üçün dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi iki var. üç üzeri eksi sekiz. bin yirmi dört ikinin onuncu kuvveti. Bir de tepesinde üç var. iki üzeri otuz. Ee, seksen bir üçün dördüncü kuvveti. Bir de üzerinde eksi dokuz var. üç üzeri eksi otuz altı. Yazamadım. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Bir de üzerinde beş var. iki üzeri otuz. iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi iki var. üç üzeri eksi on. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Bir de üzerinde eksi üç var. iki üzeri eksi on sekiz. Tamam mı gençler? Bu bölüm de bu şekildeydi. Geldim şimdi aşağıdaki bölüme. Aşağıdaki bölüm birazcık zorlamış olabilirsiniz ama dikkatli olsaydınız bu bölüm rahat yapılabilecek bir bölümdü. Şimdi seksen bir dediğim adam üç üzeri dört. E, tabanlar aynıysa kuvvetlerin de eşit olması lazım. Yani x buradan dört. Tamam mı? Şimdi altmış dört ikinin altıncı kuvveti. E, kuvvetlerin eşit olması lazım. O zaman iki x eşittir altı, x eşittir üç. E, şimdi burası beşin karesi. Bir de üzerinde karesi olduğuna göre beş üzeri dört. O zaman x artı birin dörde eşit olması lazım. E, artı biri karşıya atarsanız biliyorsunuz eksi diye gider. Yani işareti, işareti değişir. O zaman x eşittir dörtten bir çıkarsa x eşittir üç. Şimdi yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi üç olduğu için iki üzeri eksi yirmi bir olarak yazabilirim. E tabanlar aynısı, üstler de aynı. O zaman üç x eşittir eksi yirmi bir. O zaman x eşittir eksi yedi. Ee, şimdi burası üç üzeri dört. Bir de üzerinde eksi üç olduğuna göre eksi on iki. O zaman x eksi beşin eksi on iki eşit olması lazım. E karşıya atarsam işareti değişir. O zaman x eşittir eksi on iki artı beşten x eşittir eksi yedi. Şimdi kırk dokuz yedinin karesi değil mi? Ve burası yedi üzeri on olmuş. O zaman iki ile neyi çarparsanız on olur? beşe. O zaman x'in beş olması lazım. Şimdi aşağıda var. Şimdi bunu yukarı alırsanız yüz yirmi beş üzeri eksi bir. Şimdi yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi bir varsa eksi üç. O zaman x artı birin eksi üç eşit olması lazım. O zaman artı biri karşıya atarsam x eşittir eksi dört olmak zorunda.
Bakayım böyle değişik çözemeyeceğiniz. Şunu yapalım. Bunu yukarı alırsak sekiz üzeri altı. sekiz ikinin üçüncü kuvveti. O zaman burası on sekiz geldi. O zaman x eksi birin on sekize eşit olması lazım. O zaman x'in on dokuz olmak zorunda. yirmi yedi yukarı alırsak yirmi yedi üzeri eksi üç. E yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi üç var. Eksi dokuz. O zaman x eşittir direkt eksi dokuz. Galiba anlaşılmıştır bence. Evet, şimdi çarpma işleminde tabanlar aynı ise üstler toplanır. Üstler aynı ise tabanlar çarpılırdı, değil mi? Şimdi bakıyorum, tabanlar aynı ise üstler toplanır. iki üzeri on. Tabanlar aynı üstler toplanır. üç üzeri eksi on bir. Tabanlar aynısı üstler toplanır. üç üzeri dört. Tabanlar aynısı üstler toplanır. beş üzeri altı. Tabanlar aynısı üstler toplanır. dokuz üzeri bir. Tabanlar aynısı üstler toplanır. yedi üzeri eksi on dört. Taban, ha, üst, e, üstler aynıysa tabanlar çarpılır. yirmi bir üzeri eksi on sekiz. Tabanlar aynısı üstler toplanır. E, otuz dört eksi on altıdan iki üzeri e, otuz dörtten on altıyı çıkartırsak gençler on sekiz kalıyor değil mi? Evet, on sekiz. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. otuz üzeri dokuz. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. yedi üzeri eksi altı. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. otuz iki üzeri beş. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. kırk iki üzeri altı, eksi altı. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. otuz beş üzeri eksi sekiz. Ee, üstler aynıysa tabanlar çarpılır. yirmi üzeri eksi altı. Tabanlar aynısı üstler toplanır. iki üzeri dokuz. Bakayım başka. Tabanlar aynısı üstler toplanır. Eksi on yedi mi yazmışım? beş üzeri eksi dokuz. Tabanlar aynısı üstler toplanır. iki üzeri on dört. Tabanlar aynısı üstler toplanır. iki üzeri eksi on dört. Tamam mı gençler? Çarpma, bu şekilde çarpma yapıyorduk. Peki bölme işleminde tabanlar aynısı üstler çıkartılır. O zaman şimdi altıdan iki çıkarsa iki. Şimdi burada dikkat etmeniz gerekiyor. O da eksi sekiz eksi dört. E, eksi sekiz eksi dört daha eksi on iki. Burada da dikkat etmeniz lazım. Şimdi üstler çıkartılır. Burada iki eksi yan yana geldi. Burayı artı yaptı. beş üzeri dokuz. dokuz eksi eksi üç. iki eksi yan yana geldi. Burayı artı yaptı. dört üzeri on iki. Eksi altı eksi eksi beş. iki eksi yan yana geldi. Burayı artı yaptı. Eksi altı beş daha yedi üzeri eksi bir.
on birden dokuz çıkarsa direkt iki üzeri iki. Ee, üç üzeri eksi dört eksi eksi iki eksi dört eksi yedi. E, eksi dört eksi yedi daha üç üzeri eksi on bir. Eksi altı eksi on dört o zaman iki üzeri eksi yirmi. iki üzeri eksi on iki üzeri. Eksi altı eksi eksi on bir. iki eksi yan yana geldi. Artı yaptı burayı. on iki üzeri beş. Üstler aynıysa tabanlar bölünür. yedi üzeri altı. beş üzeri eksi sekiz. altı üzeri dört. üç üzeri eksi iki. beş üzeri eksi altı. sekiz üzeri sekiz. altı üzeri eksi beş. yedi üzeri dört. üç üzeri eksi üç. Galiba anlaşılmıştır. Burada dediğim gibi tabanlar e, üst tabanlar aynı olduğu zaman üstler çıkartılır. Tabanlar aynı ise üstler çıkartılır. Kuvvetlere dikkat etmelisiniz. Özellikle eksi kuvvetlere. Negatif kuvvetlere. Tamam mı? Buna dikkat ettiğiniz sürece çarpma ve bölmeyi gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, geldim sıradaki alıştırmaya. Çarpma ve bölme işlemlerini yapmanızı istedim. Burada sadece değiştirmeniz gerekiyordu. Yani ikinin, üçün, beşin kuvvetlerini çevirdiğiniz takdirde zaten çarpma bölme işlemi size kendini çözdürüyordu. Şimdi burası ikinin altıncı kuvveti. Bir de tepesinde iki var. O zaman burası on iki. Şimdi otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi üç var. O zaman burası eksi on beş. E şimdi tabanlar aynı hale geldi. Tabanlar aynısı üstler toplanır. Eksi üç. Şimdi yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi altı var. üç üzeri eksi on sekiz. Şimdi dokuz üçün karesi. Bir de tepesinde eksi üç var. üç üzeri eksi altı. E, tabanlar aynıysa tabanlar aynı hale geldi. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bakıyorum bak ikisi de beşin kuvveti. İkisi de üçün kuvveti. İkisi üçün kuvveti, ikisi dördün kuvveti veya ikinin kuvveti fark etmez. İkisi ikinin kuvveti, ikisi ikinin kuvveti, ikisi beşin kuvveti, ikisi yine beşin kuvveti. Hatta aynı mı olmuş bunlar? Bak buraya kadar yukarının aynısı gençler. Tamam mı? Şimdi geldim buraya. Şimdi sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Bir de üzerinde iki var. O zaman burası iki üzeri altı oldu.
Şimdi dokuz üçün karesi, bir de tepesinde üç var. Burası üç üzeri altı oldu. E şimdi üstler aynı hale geldi. E üstler aynı hale geldiyse tabanlar çarpılır altı üzeri altı. Şimdi bak buraya bak. on altı ikinin dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde üç var. iki üzeri on iki. Değil mi? Şimdi yirmi beş beşin karesi. Bir de tepesinde altı var. beş üzeri on iki. E üstler aynı hale geldi. E üstler aynıysa tabanlar çarpılır on üzeri on iki. Buradaki altı örnekte de mantık bu gençler. Bu sefer üstler aynı gelecek. Çevirdiğiniz takdirde üstlerin aynı geldiğini göreceksiniz. Burada da tabanlar aynı gelecek. Örneklerin mantığı bu şekilde, tamam mı? Şimdi geldim buraya. Şimdi gençler on yedinin karesi bölü kırk dokuz yedinin karesi. Bir de tepesinde üç var. yedi üzeri altı. E tabanlar aynı oldu. Tabanlar aynısı üstler çıkartılır. yedi üzeri altı. Bak bir tane daha yapayım. ikinin altıncı kuvveti. Bir de tepesinde üç var. iki üzeri on sekiz. E ikinin dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde iki, e, eksi iki var. Eksi sekiz. E tabanlar aynısı üstler çıkartılır artık. iki üzeri yirmi altı. Bak ikinin kuvvetleri, beşin kuvvetleri, beşin kuvvetleri, ikinin kuvvetleri, ikinin kuvvetleri, üçün kuvvetleri, üçün kuvvetleri, üçün kuvvetleri. Gördünüz mü? Hepsinde buraya kadar hepsinde tabanlar aynı. Çevirme işlemi yapacaksınız. Bakayım hatta hala tabanlar aynı, tabanlar aynı, tabanlar aynı, tabanlar aynı. Buraya kadar hepsi tabanlar aynı gençler. Ama bu örneklere baktığım zaman şimdi ben altmış üzeri üç, altmış ile ilgili özel bilinmesi gereken bir durum vermedim. Ama dedim ki yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvet dedim. Çevir bakalım. E neler aynı geldi? Üstler aynı geldi. E altmışı on beşe böl, e, altmışı beşe bölerseniz ne yazıyorum ben ya? on iki, on iki üzeri üç. Şimdi otuz beş ile ilgili bilinmesi gereken özel bir kuvvet vermedik ama yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. E bir de tepesinde üç var. Yani beş üzeri dokuz. O zaman otuz beş üzeri dokuz bölü beş üzeri dokuz. E üstler aynıysa tabanlar birbirine bölünür. yedi üzeri dokuz. Şimdi on sekiz ile ilgili bilinmesi gereken bir durum yok ama otuz altı altının karesi. Bir de tepesinde iki var, dört. Yani on sekiz üzeri dört bölü altı üzeri dört. E üstler aynıysa tabanlar bölünür. üç üzeri dört. Buradaki mantık da buydu gençler. Şimdi bana ait son alıştırma da burası. Şimdi burada kademe kademe yapacaksınız. bir. Sayılar çevrilecek. Sayılar çevrilir. ikiye mi üçe mi neyse işte. beşe mi? Sayıları çevir. iki. Üst kısımdaki işlemi yap. Üst kısımdaki işlem. Üst kısımdaki işlemi yap. üç. Alt kısımdaki işlemi yap.
dört. En son böl ve bitir. Ne diyorum şimdi? Bir kere çevrilecek bir durumu yok bunun. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır iki üzeri on. E, tabanlar aynı olduğuna göre üstler çıkartılır. on eksi eksi sekiz, iki eksi yan yana geldi. Artı yaptı on sekiz. Bitti. Bak şurayı çevirelim. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde üç var. beş üzeri dokuz. yirmi beş beşin karesi. Bir de tepesinde altı var. beş üzeri on iki. Bölü. beş üzeri sekize yapılabilecek bir şey yok. altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi iki var. Eksi sekiz. Şimdi üst kısımda yapacaksın. Alt kısma hiç odaklanma şu an. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. beş üzeri yirmi bir. Bölü. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. beş üzeri sıfır. E, en son bölme işlemi. Tabanlar aynı ise üstler çıkartılır. yirmi birden sıfır çıkarsa yirmi. Bitti. Şimdi yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde eksi altı var. üç üzeri eksi on sekiz. üçün karesi. Bir de tepesinde eksi üç var. üç üzeri eksi altı bölü. üçün dördüncü kuvveti. Tepesinde eksi iki var. üç üzeri eksi sekiz. Beşinci kuvveti üçün. Bir de tepesinde iki var. üç üzeri on. Önce yukarısı. Tabanlar aynı olduğuna göre üstler toplanır. üç üzeri eksi yirmi dört bölü. Tabanlar aynı olduğuna göre üstler toplanır. üç üzeri iki. Tabanlar en son böl. Tabanlar aynı olduğu için üstler çıkartılır. Eksi yirmi dört eksi iki, o da üç üzeri eksi yirmi altı gençler. otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Bir de tepesinde eksi beş var. iki üzeri eksi yirmi beş. altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Bir de tepesinde iki var. iki üzeri on iki. Bölü. sekiz ikinin üçüncü kuvveti. Bir de tepesinde dört var. iki üzeri on iki. ikinin dördüncü kuvveti. Bir de üzerinde eksi iki var. iki üzeri eksi sekiz. Önce yukarısı. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Ay nereye yazacağım? Şuraya yazayım. iki üzeri eksi on üç bölü. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. iki üzeri dört. En son bölme işlemi gençler. Tabanlar aynı olduğu için üstler çıkartılır. iki üzeri eksi on yedi. Bu işlem de bu şekildeydi gençler. Ee, ben rahat yapabildiğinizi düşünüyorum. Hala anlamadığınız bir yer varsa yine kurumda istediğiniz gibi gelip bana sorabilirsiniz. Bana ait alıştırmanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.